Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, dükkandan fenomen bir şey, fenomen koleksiyonu gibi bir paket alacağız. Şöyle altınımla alacağım. on yedi bin beş yüz altın. İlk bunu alalım. Böyle bu aslında bayağı otuz beş elmas, çok pahalı ama üç tane veriyor. Şöyle şunlardan falan veriyor. İlk olarak bunu bir alalım. Şöyle geldi hepsi. Böyle çok güzel bence, bayağı iyi bir paket. Şimdi yedi bin beş yüz şeylik olan bu, bu böyle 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 kapının önüne koyulan şeyler var. Bunlardan alalım. Evet, bence gayet tatlı ve güzel şeyler. Şimdi bunları evimizde hemen deneyelim. Şimdi ben bunu bu evim hangi evim? Bu evim şey, tamam. Hangi evimde deneyeyim? En iyisi bu roket evimde deneyeyim arkadaşlar. Bu paketleri ben aslında bu fenomen paketini seviyordum. Altının bir ikinci ben de almak istedim. Şimdi üst kattaki odaya koyalım. Buradan fenomen paketi var mıydı burada? Yokmuş arkadaşlar. Şuradan bir şey yapalım. Bir bakıyorum şu an, arıyorum nerede. Bulursam eğer ki hemen koyacağım. Gerçekten çok acayip güzel bir paket. Ben çok sevdim açıkçası. Ay. Kalsın. Şöyle nerede olabilir ya? Ben bir bulamadım bunu. Hı. Burada flamingolu bir koltuğumuz var. Böyle bundan birkaç tane böyle buraya koyabilirim aslında. Tamam, evet, buraya iki tane böyle koyabiliriz. Bir de böyle koltuklarımız varmış. Bunları da şu odaya, şuraya koyabiliriz. Şu sandalyeler yerine mesela şunları silelim.
Şu sandalyeyi silelim ve bu fenomen paketindeki sandalyeyi koyalım. Arkadaşlar galiba burada var o fenomen paketi. Yani vardı diye hatırlıyorum çünkü. Ama yok mu ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi ışıklarda bir şey. Heh, şunlar vardı. Şundan ben evimin burasına bir tane koymuştum. Şöyle yan yana üç tane olsun. Hı. Şöyle evimize koyuyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle bu ışıklandırmalar var. Şöyle bir tane buraya böyle. Aslında şuraya kırmızı halıdan yürürken de koyabilirim de. Burada ben böyle video çekiyorum bazen. Evet şimdi böyle buralara bunu koyduk. Halılardan bir şey gelmedi. Bitkilerden bu geldi. Böyle kalpli. Bence çok tatlı. Şöyle şu şuraya koyabilirim. Evet şimdi şöyle fenomen paketinden arkadaşlar güzel şeyler geldi. Ben bir tane de bir şey vardı. Onu arıyorum şu an. Heh, bu. Bunu arıyorum. Şöyle çevirelim. Şöyle nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şunu kaldıralım. Arkadaşlar bir tane de şöyle şey alalım. Şöyle şu ışıklandırmalardan falan bir tane daha alayım. Şöyle şurada makyaj videosu çekerim. Ay yanlışından aldım. Şöyle bir tane de ışık. Şöyle alıp şuraya koyayım. Şöyle bir tane şöyle şuraya koyayım. Bir tane şöyle şuraya. Şuramdan çeksin. Bir tane daha şuraya ışıklandırma koyalım. Gerçekten ben bu fenomen paketini çok sevdim arkadaşlar. Paket evin dışını aslında şunun yerine bize yeni gelen şeyden koyabiliriz. Oyuncaklarda değildi. Bahçede miydi? Arkadaşlar fenomen paketinden bir tane böyle bir şey geldi. Tabela aslında benim çok işime yaramıyor. Ben bunu daha çok beğendim. Posta kutularından da şöyle bir şey gelmiş aslında. Bunu koyalım. Evet arkadaşlar evimizde böyle gözüküyorlar. Hemen yukarı çıkıp göstereyim.
Sandalyelerimiz, koltuklarımız böyle gözüküyor. Şöyle oturalım. Bakın böyle çok tatlı. Ve benim odamdaki ışıklandırmalar vesaire böyle gözüküyor. Böyle ışıklandırmalar. Ve makyaj şeyi de böyle azıcık yukarı koymuşum sanki. Bir de böyle flamingo ters koymuşum biraz ama olsun. Bunu da böyle ay. Bunu da böyle. Ve böyle tatlı bir süsümüz var. Evet arkadaşlar, hemen şimdi aşağıya inelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bakın burada like şeyi var. Burada işte like şeyi var ya arkadaşlar. Bu like şeyini fullleyin bakın. En üstte like var. Böyle zıplayacağım, zıplayacağım, zıplayacağım. Bir bakacağım. Yarın yüz abone olmuşum ve çekiliş başlayacak. Arkadaşlar çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekiliş petlerini size bir videomda, saklambaç videomda görmüştüm. Hemen kan- izlemediyseniz kanalıma gidip saklambaç videomuzu da izleyebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.